Ananın amına koç taşyağı atayım senin moruk. Ha? Yani orospu çocuğu. Bak.
Mixed by Keys and Frogs.
Bu düzen değişecek. Ya bize uyacaksınız ya bir biz kalana kadar ölüp duracaksınız.
Lan Kerem, atayım mı lan içeri?
Portakal soy almak istiyorsan vitamin. Bizim kafayı yemişler, içiyor Ritalin. Bir cinayet sana da yakışır lan git Ali. Bize hain malı lazım değil, getir ithali. Orijinali severiz, sen keriz yemek kereviz. Zirve miyiz Everest, en tepenin de tepesi. Kirve miyiz mikrofonla göster oğlum neresi. Yeni nesil bebesi bir gün bitecek hevesin. Bu fakat bize koçum bülbüller yesin. Pazartesi patronu taslayan sosyetesi, depresyon stres bir Mercedes'i kesin bize haraç versin. Sonrasında ne bok yerse yesin. Fırtınayı kesin, desin neredesin? Çünkü desin neredesin? Koordinatı söyle şimdi kesin neredesin?
Kısa keleş atar oğlum, ineriz araçtan. Karım ile sevişirim, çocukla savaşmam. İki tane malakta ineriz barajdan. O sokağın köşesinde beklerim kalaştan. Baba keyfi yakalar inanın yavaştan. Kesadoyu kopamaz hiçbir yarıştan. Fazla götün başın oynar, ona ben karışmam. İki tane yerim gelir olanı karışlar. Kötü olan getir bir gün yüz yüze de bakarız. Gerekeni yaparız, T tipinde yatarız. İstediğimiz köpeğin de kuyruğuna basarız. O sesini keseriz ve istediğimi alırız. 15'inden tedbir, bizde Allah tektir. Sokaklarda gezdim kolla istediğini estim. Yakışıyor eminlerle mobeseye resmim. Belimdeki emanet adamdan keskin.
Dünya gibi döner aynı yerde 35. Bir otobüsten iniyoruz yarın tam 30 keş. Sonu gelmez bu işlerin, isteyeceğin ateşkes. S-500 bir de Türk'te kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Keş. Kasa kasa keleş. Makinayı yakarız, vergiler beleş. Ha hani bize keleş.
Alırım anasını gözünün içine bakarak, öz babasına para verir, o semtten yok ederim babasını. Parayı derim al git kendini kurtar, kaç git buradan.
Ding dong kapı çaldı kim o? Kadının gözleri zaten Cino. Adana'da Dino var, Rotterdam'da Nimo. Evini başına yıkan serseri Timo. Timo elindeki bomba mı ne o? Red Light'ta yok seni patlar kero. Sen Garfield, ben kötü kedi Şero. CD ile yakar yedi sülalenin Nero. Hello hello hello, yok bizde ero. Metamfetamin gibi öldürücü gero. Rockwell CIA FETO. Dersem sonum olur belki çeto. Lan çam dibinde sempatik FETO. Demiş tokatı vurdu çarpıldı keto. Bütün pesimistlere vurur.
3 tane pres nedir lan piç?
Barcelona değil oğlum, İzmir ghetto.
Keys Pro.
Sivri dilime merhaba deyin. Merhamet kalmadı bende. Gerçekten rap yapsam bu listeler benimle dolmaz değil mi? Stabilo eskiden iyiydi. Şimdi pek popüler değil. Ne yapayım, götümü mü sallayayım TikTok fenomeni kızlar gibi? Seni arabada çalmam, sökerim teybimi radyoda çalsan. Kimin kulakları dayanır sana ve senin gibilere anlamıyorum. Arabam bak başka bir dünya, seninkiler rüyadan ibaret. Zaten hayatın cennet, baksana çalışmadan para kazanıyorum. Araban çok güzel birader, saatin çok güzel birader. Kalite marka birader.
Ben de İstanbullu matkap mı yazayım nickimin başına ha? Ulan sen komple yarak olsan ne olur be? Komple sen baştan sona kadar yarak olsan ne olur? Amına koyduğumun çocuğu seni.
Lan! Siktirin gidin lan evinize!
Seni gidip pusu magnet, mikrofonu katlettin. Seni dinlediler.